Cansu doktorumuz hoş geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Hoş bulduk, merhabalar.
Size bugün bir sorum var.
Buyurun.
Süt dişlerimi tedavi ettirmek zorunda mıyım?
Ee, tabii ki zorunda değilsiniz. Nasıl altından yenileri çıkacak? <laughs> Yedekli dişler, hiç gerek yok demeyeceğim tabii ki. Ee, süt dişlerimizi tedavi ettirmek zorundayız. Tabii burada e, diş hekimi işte çocuğumuzun yaşına, alttan yeni diş ne zaman gelecek, e, ne kadar vakti var onlara bakacak. E, çürük olan süt dişi sallanıyor mu, sallanmıyor mu, daha uzun zamanlar bizimle olması gerekiyor mu? Bunları değerlendirerek karar verecektir. Ya da e, çürüğün derinliği ve e, yapılacak işlemin e, işte belki çekim, belki dolgu, belki kaplama mı olacağını karar verecektir. Tabii bunda detaylı bir muayene e, bazen radyograflarla, bazen ağız içinin yeterli olduğu ve çocuğun yaşı ve uyumuna göre tedavilerimize karar veriyoruz. Neden peki tedavi ediyoruz süt dişlerini? Çünkü süt